Evet arkadaşlar, şimdi parka gidiyoruz. Nasıl böyle mi? Böyle. Nasıl be? Açtım. Arkadaşlar, bugün sizle bisiklet süreceğiz. Şöyle bisikletimizi döndürelim. Arkadaşlar, bisikletimizi tanıtayım. Bu koltuğuna oturuyoruz. Bu freni, bu polis kornaları bunlar bakın. Şu çamurlu. Şurada isterseniz daha yeni başladık. İsterseniz bunlar çıkarıp geri takabilirsiniz. Değil mi? Şunlar da bir şeyler değil. Ben zincirini silmiştim. Sonra zinciri attı. Sonra bu da böyle tutmalık. Bu da şu da frenlerin arka şeyleri, pedalı. Haydi arkadaşlar, gidelim. Gelin. Böyle yavaş yavaş ben işte şimdi arkadaşlar bir şekilde
Bir de Galatasaray forması giymiş kandırıyor. Gelin gidelim.
Gel bakalım. Duracağız burada. Oha, yolu beklettik, yolu yolu. Lan biz herkes bisikletli.